Oy lulu li luli, nalej li vuli, nalej li vuli, taj sili na luli.
Hürrem Hatun.
Verdin mi mektubu?
Verdim. Bizzat elimle teslim ettim.
Beni bekliyor. Hemen hazırlanıp geliyorum. Bekle. Gülnihal. Gülnihal gel. Çok güzel olmalıyım.
Seni beklemiyor. Çağırmadı. Sen kal. Şehzade Mehmet'i istiyor.
Yalan söylüyorsun. Hünkârım beni bekler.
Hünkârımla ilgili bir mevzuda nasıl yalan söyleyebilirim? Gülnihal, hadi benle gel. Şehzademi götürelim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Validem, gözümün nuru. Hayır dualarını eksik etme.
Allah bu kutlu vazifede yardımcın olsun aslanım. Gülfem Hatun, hazırlattığım tılsımlı gömlekleri getir. Bu gömlekler hep üzerinde olsun. Dualarla işlendi. Seni zırhın gibi koruyacaktır.
Senin dualarını muska gibi taşıyacağım validem. Hatice'm.
Hayırla gidin. Rabbim yolunuzu ufkunuzu açık etsin.
Amin. Dönüşümüze düğün hazırlıkları bitmiş olsun validem.
Mustafa'm, aslan parçası. Anneni üzme. Derslerini ihmal etme. Mehmet'ime iyi bakın. Hayır dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.